Pandül ve sarkaç dediğimiz zaman arkadaşlar çok eskilere dayanan bir e, ilim aslında bu. İsmi radyestezi normalde ama biz artık bunu şifa tekniklerinde kullandığımız için sarkaç ve pandül olarak da e, isimlendirdik. Bir saç telinizi kopartıp ucuna bir alyans taktığınızda da onu bir sarkaç olarak kullanabiliyorsunuz. Hatta eskiden e, hala bile yapılıyor. Hamile kadınların karınlarına altın zincir ucunda bir e, alyans ya da saç telinizin ucunda bir alyansı tutarak ileri geri ya da yuvarlak salınımıyla kız mı erkek mi olduğunu tespit edebiliyorsunuz. Pirinç pandüllerimiz var ve doğal taşlardan yapılan pandüllerimiz var. İşlevsel olarak bir farkı yok aslında ama doğal taşların zaman zaman arındırma gerektiği için, yani kendinize kullandığınız bir başkasını kullanırken arındırmak durumunda olduğunuz için çok pratik değil. Ama işlevsel olarak diğerlerinde şu farkı yok. Ben genelde pirinç pandül öneriyorum. Öncelikle pirinç pandülün büyük olanını göstermek istiyorum. E, bu helezon model dediğimiz biraz büyükçe bir pandül. E, yaklaşık on on iki gram ağırlığında bir pandüldür. Ve salınımı çok kolay, çok rahat kullanılan bir pandül çeşidimiz. Ve onun biraz daha küçük boyu var. Gramaj olarak hemen hemen aynı diyebileceğimiz e, ama boyut olarak biraz daha küçük olan bir pandül. Dediğim gibi işlevsel olarak hiçbir farkı yok. Yine böyle kutularda geliyor size almak istediğiniz zaman meditasyon dükkanından. Eskilerin çatal çubuk olarak bilinen, biz de radyestezi çubuğu ya da biyoenerji çubuğu olarak tabir ettiğimiz bu set halindeki çubuklarımızdan var. Bu çubuklarla çakra ölçümleri yapabiliyoruz. Hastalık tespitleri yapabiliyoruz. Yani sarkaçla yaptığımız her şeyi yapıyoruz. Sadece sarkaçta şifalandırma da yapabiliyoruz ama bununla yapamıyoruz. Bu sadece tespit etmek için. Ben bunu genelde mekanların enerjilerini dengelemek için kullanıyorum. Şu an benim elimde, benim bastırdıklarım on bir kart yirmi iki çizimden oluşuyor. Şu şekilde arkalı önlü, önlü kartlardır. yirmi iki çizim vardır. En çok kullanılanları seçerek e, yaptırdım. Dileyen yine meditasyon dükkanı ya da tüm internet sitelerinden de bulabilirsiniz. Bu kartlarla e, sarkaça soru sorma, şifalama teknikleri, çakraların dengeli, dengeli olup olmadığı ile ilgili sorularımıza yanıt veren ya da renk yüklemelerini yaptığımız, duygu yüklemelerini yaptığımız kartlar arkadaşlar. Meditasyon Dükkanı Instagram adresimizde de sarkaçla ilgili, hatta spiritüel enerjilerle ilgili tüm ürünlere ulaşabilirsiniz. E, orada sarkaç modellerimiz de var.